Günaydın. Bugün benim diyetimin altıncı haftasının ilk günü. Aslında yedinci haftasının ilk günü de ee, biz altı diyelim çünkü bir haftasını biz bayramla birlikteydi o hafta. Dolayısıyla yedik. Yedim. Güzelce yedim. O hafta kilo veremedim. Artı üstüne üstlük bir de beş yüz gram aldım. E bu beş yüz gram da az bir şey değil, kilo değil benim için verme dönemindeyken. <coughs> Özür dilerim. <coughs> Neyse, her şeyi baştan anlatayım mı? Hemen baştan. Evet, baştan başlamak için tekrar karşınızdayım. Ben hayatım boyunca hep kilosuyla derdi olan, işte bir kilo alan, bir kilo veren, habire böyle bir koşuşturma, kilo açısından koşuşturma içinde olan bir insandım. Ve bu hiç değişmedi. Çünkü benim doğuştan gelen, yani daha doğrusu benim değil, benim gibi bir sürü insan var. Polikistik over sendromuna sahibim. Yani bu da demek oluyor ki yumurtalıklarımızda kistler var ve bunlar doğuştan geliyor ve asla tedavisi yok. Fakat o yirmi sekizde bir olan döngüyü tamamlayabilmek için e, kilomuza dikkat etmemiz lazım. Eğer bir yerden zincirin ucunu bir kere kaçırırsak o zaman bu işin hiçbir şekilde şeyi gelmiyor. Neyi gelmiyor? Sonu gelmiyor. Çünkü sürekli çabalamamız mecburi, sürekli bu yediklerimize dikkat etmemiz mecburi. Ben abur cuburu çok seven biriyim ve polikistik overin verdiği ciddi bir insülin direnci var. Dolayısıyla canımız çok fazla tatlı ve çikolata istiyor. Biliyorum siz de benim gibisiniz ama inanın başaracağız. En son gördüğüm tartıda kilom yüz yedi idi. Dedim ki ne yapıyorsun Aslı, kendine gel. Yani daha ne olabilir? Ölmen mi lazım? E kızım var. Tek başına mı büyüyecek? Bunları düşündüm. Benimle oyun oynamak istedi bir gün. Koşamıyorsun ya. yüz yedi kilosun. yüz yedi kilo gerçekten sağlıksız bir kilo. Ve ben bunu bile bile o çikolatayı yerken böyle vicdan azabıyla ya ben ne yapıyorum diye diye yiyordum. Yedim. Yedim. Çok güzel yedim. Keşke yemeseydim. Neyse sonuçta ne zararın neresinden dönersen kârdır mantığıyla düşünerek şu anda e, altı yedi haftalık bir diyet sürecinin içerisindeyim. Bir haftasını bayram tatili sebebiyle off haftamızda o hafta bir dinlendik. Bir şeyler yerken içerken kız bir şeyler yerken içerken daha böyle <clears throat> serbest olduğumuz bir dönemdi. Öyle olunca beş yüz gram hop diye geri geldi. Çünkü kilo verme döneminde bir anda bıraktığınızda o alınabiliyormuş, normalmiş. Aslında çok abartmadım çünkü bu sefer gerçekten kararlıydım ama ya oldu, olsun. Onu da verdim sonuçta. Neyse. Bakın bu arada halılarım yok çünkü yıkamaya gitti.
Az evvel oradan bir canavar geçti. <laughs> Adı da Muffin. Ha bak yine geçti. Bak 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 bak. <laughs> Çok çok şeker bir canlı ya. Çok tatlı. Neyse. <clears throat> Devam edeyim. Sıkmak istemiyorum bu arada kimseyi. Ee, <clears throat> lise döneminde yani şöyle doğmuşum iki kilo yedi yüz gram. Bildiğiniz iki kilo yedi yüz gram. Böyle şey derler ya, sıçan eniği <laughs> derler ya, ya da kedi eniği. Öyle bir şeymişim, sıçan gibi. Burası pek olmamış olabilir.
Neyse, ondan sonra annemler böyle yedirmek için
Yanlış bir tabir olabilir. Çok uğraşmışlar, çok böyle bir çaba göstermişler falan filan. Ben yememişim, etmemişim. Benim babaannem, bu arada doğulu olanlar, Karslı olanlar da bilirler. Kars, benim baba tarafı Kars kökenli. Dadak dedikleri bir şey var. Şekerli suya ekmeği karıştırıyorsun. Çocuğa veriyorsun. E şeker, çocuk ne yapacak, bebek ne yapacak? Yan komşu apartmanda bir inşaat yaptırıyor da. Kusura bakmayın. Ben onu hapur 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 yemeye başlamışım. Ondan sonra kaç yaşımda ee, galiba ilkokula başladığım sene de zayıftım. Sonra benim önü...
Patlamaz anneciğim. Niye patlasın? Şişiririz. Kızımla tanışmak ister misiniz? Merhaba de ablaları. Aa, ee, utandın mı? Evet, çünkü alışık değil ama alışacağız değil mi İlkenaz? Çünkü bu ablalarla birlikte biz anne kız, sen kilo alacaksın, ben kilo vereceğim. Çünkü benim kızım da aynı benim gibi ne yazık ki yeme konusunda şu anda sıkıntılı, gelecekteki durumu hakkında endişeliyim.
Evet, nerede kalmıştık? Kusura bakmayın. Arada böyle bölüneceğiz. Çünkü benim bir kedim, bir de kızım var. Bir de kocam var haliyle. Ee, lise dönemi benim artık dur dediğim bir dönemdi. Çünkü <laughs> o ergenlik dönemini hepimiz yaşadık biliyorsunuz değil mi? Çok zor bir dönem. O dönemde herkes böyle dalga geçiyor falan, böyle beni iyice kafama takmışım. Giyinmek istediğimi giyinemiyorum. Yapmak istediğimi yapamıyorum. İnsanlarla, arkadaşlarımla böyle aktif halde uğraşamıyorum falan. Dedim ki dur, yani vermen lazım artık senin bu kiloyu. Soğan suyu. Bu arada şeyin, e, doktorumuzun adını unutamam. Ender Saraçoğlu'ydu galiba. Siz bulursunuz onu. Ben alta da yazarım. Onun e, soğan kürü var. on beş gün devam ediliyor. Bir orta boy soğanı dörde bölüyorsunuz. iki bardak suyun içinde beş dakika kaynatıyorsunuz. Aldığınız ocaktan suyunu süzün. Ondan sonra o suyla birlikte o su ılınınca, çok pardon,
Birazcık da koltukların altına bakmalısın. Muffin oraya atmıştı. Bu koltuğun da altına bak, salondakinin de bak. O soğan kürüyle.
tanıştım annem sayesinde. Bir on gün on beş güne yakın ben düzenli şekilde devam ettim derken benim adetim geldi. Ve o kadar güzel geldi ki hani, e, sanki hiç bugüne kadar olmamışım gibi böyle dolu dolu. Sonra ben bir iki kilo vermeye başladım. Şaşırdım tabii ama bu arada yememden falan kesmedim yani. Ondan sonra bir iki kilo verince insana şey geliyor, hani aa ben yapabiliyormuşum oldu.
Yemeğime dikkat ettim. E, yememe dikkat edince ben birkaç kilo daha verdim. Bunu hissediyorum kendimde. Sonra yürüyüşe başladım. Yüzmeye başladım. Derken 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 ben o dönemde tabii doksan yediyim. doksan yediden elli sekize kadar mıydı? elli üçe kadar mıydı? Neydi? Düştüm. Ondan sonra bir üniversite hazırlık dönemi geldi. E, oturuyorsun, sadece ders çalışıyorsun ve homini gırtlak yemek zorundasın. Çünkü masanın başındasın. Fiziksel herhangi bir aktivite yok ki bu kilo almanın en büyük şeyi hareketsizlik sebebi. Ondan sonra ben tekrar başladım kilo almaya. Derken üniversite zamanında altmış beşlerde falandım galiba. Tekrar böyle bir aktif yaşamın içine girince o kilom benim yine düşmeye başladı. elli beşte kaldım. Buraya kadar her şey güzel. Sonra babam rahatsızlandı. Babam yapay kalpli ve kalp nakli bekliyor. Dualarınıza da talibiz bu arada. Öyle bir dönem olunca ve benim nişanıma denk gelince ben bu sefer, e, tekrar stresle, sıkıntıyla, işte babayı bekliyorsun hastanede falan kilo almalara devam ettim, başladım. Neyse, evleneceğim dönem işte düğün zamanı yetmiş kiloyu gördüm yine. Evlendiğimde yetmiş yetmiş bir kilo falandım. Sonra otura otura evde tabii ben ne yapacağım? Çalışmıyorum. yetmiş beş oldum. Buraya kadar da güzel. yetmiş beş. Aa, nasılsa daha oluyor. E, evlendim de onun rahatlığı da var. Bu arada yapmayın kendinize bunu ya. Evlenince hayat bitmiyormuş. Bunu kelin melhem olsa başına sürerdi belki ama benim, e, bana güvenin ne olur ya. Olmuyor yani. Kendinizi sizden başka, evet kocalarınızı çok seviyor olabilirsiniz. Onlar sizi çok seviyor olabilir ki bizim aramızda da böyle bir şey hiçbir zaman sorun olmadı ama bir gerçek var. İnsanın kendine olan güveni düşünce özgüveni dışarıdaki insanlara da faydası olmuyor. Ve bu kilo konusunda gerçekten söylüyorum. Giyindiğinde sanki hani acaba bana mı bakıyorlar işte ya da bir yere giriyorsunuz, ya yavrum senin yüzün çok güzel ama. Ha biliyorum yüzüm güzel. E devamını niye böyle getiriyorsun? Niye bana acıyorsun? Aslında haklılar mıydı? Belki de. Neyse. Sonra ben bebek istedim. Biz bebek istedik, çocuk istedik. Polikistik over sendromların bildiği üzere bizlerde bebek konusu biraz sıkıntılı. Yani olmuyor değil ki gördünüz oldu. Ama, e, normal şekilde olmuyor. İlaçlara başladık, işte bilmem iğneler, şunlar bunlar falan, tedavi süreci ve o tedavide kullanılan ilaçların da verdiği bir şeyle ben kızıma hamile kaldığım gün tam tamına seksen beş kiloydum. Doğuma girene kadar alıyorsun çünkü kilo, bir de hamileyim ya. E zaten yemeği seven biriyim, tatlıya düşkünüm falan filan. Oldum sana yüz on bir kilo doğuma girdiğim gün. Kızım geldi. Doğumdan çıktım, işte eve geldik. Bu arada sezaryenle olmak zorunda kaldım. Çünkü kızım ters geliyordu.
Bulamadın mı? Hmm, o zaman ne yapalım? Sen kendini şişirmeye çalış. Belki de şişirebilirsin balonu. Olmadı mı? Ben deneyeyim. Ben de yapamadım anneciğim.
Bence sen hemen o pompayı bulmalısın. Hı? Ama bunu ben böyle şişiremiyorum. Suyla şişirmeyi dene. Dikkat et ama bak sabun dökmüştün oraya kayma.
Nerede kaldım? yüz on bir, yüz on, yüz on bir. İşte o kiloya geldim. Ondan sonra kızdan, ha, doğumdan çıktım. doksan, doksan sekiz falandım. Tabii. E, bebek çıkıyor, bebeğin içerideki eşiydi, suyuydu, şuydu, buyuydu. O kadar kiloyu o götürdü benden. Ondan sonra yirmi gün, yirmi beş gün kadar, e, doğuma, o şeyi adapte olma süreci falan ben yine böyle bir doksana kadar indim. Sonra benim kızım emmemek istedi. Daha doğrusu emmedi. İstedi değil. Aslında istedi de. Benim hatam yoktu. Niye yoktu? Çünkü her yolu denedim ama olmadı. Olmayınca da olmuyormuş. Bu arada onun için de kimse üzülmesin. Yani sonuçta bu bebekler bir şekilde büyüyorlar. Tabii ki anne sütünün çok önemli olduğunu biliyorum. Ve herkesi bu konuda destekliyorum, öneriyorum. Ama eğer bir bebek almıyorsa ya da sütünüz yoksa kendinizi harap etmeyin. Çünkü o çocuk bir şekilde Allah ne yazdıysa büyüyor. Ondan sonra bizim mama saatlerimiz gecelere denk gelmek zorundaydı. Çünkü kızım mama içmeyi de sevmiyordu. E, geceleri uyurken içirmek zorundaydım. E, uyanık kalmam lazım. O bazı şeylerin, granül kahvelerin böyle bol yoğun şekerli olanları falan var. Kremalı mremalı. Gecede iki tane, üç tane ondan iç. İşte çikolatalar, cipsler, kolalar. Ayık kalmam lazım ya. Yiyorum. Ye babam ye, ye babam ye. Sonra baktım benim önüm alınmıyor. Bayağı bir şiştim yani. Muffin. Ayağımı yiyor. Ondan sonra aradan geçti bir buçuk iki yıl. Şu anda kızım iki buçuk yaşında. Bu döneme kadar da ben yüz yediyi gördüm. Tabii bu arada annem babam benim için çok endişeleniyorlar. Haklılar. Çünkü sağlığı bozuluyor insanın her şeyden önce. Görüntüyü falan bir tarafa bırakın. Yani bir temizlik yapmak çok basit bir şey ve hepimizin hayatında mecburen var olan bir şey. Bu benim için o kadar... Korkma yavrucuğum, bir şey yok.
Korkmana gerek yok anneciğim. Vasfiye teyzenlerin şeyi yapılıyor. Odası yapılıyor. Korkma, o şey sesi. Ee, inşaat malzemesinin sesi. Şişirebilirsin sen, korkma. Hı. Su tak. Şey, su doldur içine. Yine mi olmadı? Başka bir şey yapmayı dene. Ay evet, bağlayayım mı? Bir daha açılmaz ama bak bağlıyorum. Bağlayayım, bağlamayayım mı? Ay bir balon bağlamak ne kadar zor geldi. Al kızım.
<clears throat> Ondan sonra tartıda yüz yediyi gördüm. Dedim ki sen bu hamur işiydi bu arada, yani yapıyorum. Deli gibi yapıyorum. Tatlılar, börekler, çörekler, içli köfteler, bilmem neler, mantılar. Deli gibi yapıyorum ve deli gibi yiyorum. Bıraktım. Hepsini bir anda bıraktım. Kimseye de söyleyemiyorum ki ben bu kadar kiloya geldim. Çünkü o baskının içine girmek istemiyorum. Hazır değilim. Ondan sonra onları bırakınca ben bir iki üç ayda işte yüz yediden yüz dörde kadar düştüm. Ondan sonra benim bir ablam var. Kendisine de buradan kucak dolusu selamlar.
Israrla, kıyametle götürdüm. Bundan işte yedi hafta önce. Gittim tartıya çıktım yüz dört.
Anne.
Baktık böyle diyetisyenimle.
Neden koyuyorsun? Oynamak için olabilir mi? Ne için o zaman? Tamam. Ben ablalara bir şey anlatayım. Bu arada sen biraz oyun oyna, oyalan, ondan sonra oyun oynarız, tamam mı birlikte?
Bir şey anlatıyorum. Kedi bir tarafta, çocuk bir tarafta. Benim hayatım da zor ya. Neyse, ondan sonra biz gittik. Hadi bakalım, kilo vereceğim. Nasıl yapacağım? Gittim ama hani bir yandan şeyim de yok. Kapıdan çıkarken kocam sadece şey dedi. Aslı bak dedi, büyük ihtimalle dedi yine olmayacak. Kendini dedi çok büyük hayallere kaptırma. Ay zınk etti beynimde. Yani adam aslında bana hani kilo ver falan demiyor ama kim ister ya yüz yedi kilo bir insanla şey yapmak, evli olmak. Yani ki böyle değildim ben bu adamla evlenirken. Ondan sonra başladım yedi haftalık serüvenime. İşte asıl sizinle devam edeceğimiz yola girdiğim dönem. İlk hafta iki buçuk kilo, ondan sonra üç kilo, ondan sonra işte şu kadar kilo, bu kadar kilo derken şu andaki kilom doksan dört kilo. Yani yedi hafta değil onu altı hafta olarak kabul edersek, e, bir on kilo altı haftada vermiş bulundum. Bence çok iyi. <laughs> Çocuklu olmak zor. Ne yapacağım? Ama güzel bir şey. Öyle yani canlar. Ee, evet, kilolu olmak dert değil belki. Yani çoğumuz için değil. Ama sağlığımızı kaybediyoruz.
Anne oynamayacağım.
Peki, o zaman oturup beni izleyebilirsin.
Anne ben ben de oynamıyorum ablayı.
Ablaları sen göremezsin, ablalar seni görebilir. Gel böyle yaklaş. Evet. Çok yaklaşma ama öyle yapma. Biraz geride durman lazım.
Neden?
Neden? Bu, bu nedenler ne zaman geçecek ya? Eğer beni izlerseniz altına bir fikriniz varsa yorum yapar mısınız?
Yorum.
Bu arada, ee, ben şu anda doksan dördü gördüm ve daha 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 fazlasını istiyorum.
Anne şuradan
Hedefim... Anneciğim! Anneciğim yavaş. Hedefim altmış dört. Aa, Allah söyletti, altmış beş de aslında.
şimdi ayıp miyim?
Alabilirsiniz. Al. altmış beş de aslında altmış dört demiş bulundum. O zaman altmış dörde hedef koyalım.
Oynayabilirim.
Bir yılda da verebilirim. iki yılda da verebilirim. Ama ben altmış dördü göreceğim. Eğer siz de gerçekten şu anki durumdan sıkıldıysanız, kilonuz zor geliyorsa hadi gelin alta da yazın kilolarınızı. Birlikte bu haftayla birlikte ve özellikle bugün bu videoyu koymamın sebebi haftanın başı. Bu hafta normal bir diyetteyim. Şeker tüketimi sıfır. Ee, ya bu zaten iyi bir şey değil biliyorsunuz. Onun dışında yeşil çay günde iki bardak, dört litre su ve ben sabah kalktığımda bir bardak suyun içine bir kaşık böyle bir tatlı kaşığı sirke koyup başladım bugün.
Anne hangisinde söyle.
Adet olamıyorsanız soğan kürünü muhakkak deneyin ama on beş gün aralıksız unutmayın ve bunu araştırarak kullanın. Bir zarar olduğunu sanmıyorum ama yine de araştırın.
Hangisinde?
Onun dışında bir dakika bebeğim.
Anneciğim hangisinde?
Hadi bakalım start veriyoruz. Başladık. Bir haftanın sonunda bakalım kaç kilo eksiliyoruz. Sevgiler.